Az önce dünyanın en ilginç, en saçma olayını yaşadım. Sırf şunu almak için bir tane markete girdim ve marketin post makinesi çalışmıyormuş. O yüzden ziraate para çekmeye gittim. Sırada bekliyorum, yarım saattir bekliyoruz böyle. Allah Allah dedik ya, önde ne oluyor da biz yarım saattir bu sırayı bekliyoruz. Baktık en öndeki abla takır takır bir şeyler ödüyor sürekli. Ama hani bir tane ödedi, iki tane ödedi, üç tane ödedi. En son kadına dedim ki ya pardon dedim, hani biz burada sırada bekliyoruz, sadece para çekip gideceğiz. En azından hani sıranızı bize verin de hani biz paramızı çekelim, sonra siz böyle rahat rahat devam edersiniz. Ödemeye yani başkalarının şeylerini ödeyip duruyorlar orada sürekli. Hayır dedi, sen dedi kimsin dedi, ben burada istediğim kadar istediğim şeyi öderim. Dedim hanımefendi hak yiyorsunuz, biz burada sırada bekliyoruz yani. on kişinin işlemini yaptınız. Sonra ne? Cart curt derken oradan bir tane dayı atladı. Seni döverim bilmem ne, ben kaç kişiyi dövdüm de yattım da çıktım da ödedim cezasını falan diye adam girdi. Neyse devamlı part ikide anlatayım, süre yetmedi.